Kanalıma hoş geldiniz. Numara sorgulaması nasıl yapılıyor onu size paylaşacağım. Diyelim biri sizi arıyor. Numara sizde kayıtlı değil. Bu numara kime ait olduğunu nasıl çıkaracağım diyorsanız izleyin. Android telefon kullanıyorsanız Play Store'da uygulama indireceğiz. Numara sorgulaması yazıyoruz. Evet, bu uygulamayı indiriyoruz. Truecaller, numara sorgulama ve kimlik öğrenme. Yükle diyoruz. Kabul et diyoruz. Bu Android telefonlar için geçerli. iPhone'larda indiremiyorsunuz. Sadece Android cihazlara özel bir uygulama. Evet, onu indiriyoruz. Veya da karşı taraf benim numaram nasıl kaydetmiş merak ediyorsanız o da oradan çıkıyor. Size arayan numara sizde kayıtlı olmasa bile direkt ekrana çıkıyor. Veya da dolandırıcı arıyorsa o da direkt spam özelliği var. Direkt engelliyor. Evet, şu anda uygulamasının yüklemesini bekliyorum. Evet, Truecaller numara sorgulama ve arayan kimliği çıkarmak için bu uygulamayı indiriyoruz. Evet, şu anda indirdi. Aç diyoruz. Oturum açmanız gerekiyor. Kullanıcı sözleşmesi kabul ediyoruz. Seçeneği kullanıyoruz. Ve burada Gmail isteyecek sizden. Gmail'imle giriş yapıyorum. Gmail'iniz yoksa numarayla giriş yapıyorsunuz. Burada devam et diyorum. Bildirim erişim izni tıklıyoruz. Şuradan Truecaller açıyoruz. Devam et diyoruz. Şurada numara girmeniz gerekiyor. Size bir kod gönderecek. Burada onay kodu. O kutu içerisine tıklamanız gerekiyor.
Size gelen kod şu kutucuğun içerisine yazıyorsunuz. Devam et seçeneği kullanıyoruz. Evet, günlük hayatta bayağı işimi görüyor. Umarım sizin işinizde de görür. Ve sizlerin işinizde de görür. Bir numara arıyor. Kime ait olduğunu belli değil. Oradan çıkıyor. Evet, şu anda kurdum. Kendi numaramı sorguluyorum. Evet, şu anda sorguluyor. Evet, sizden bir reklam tıklamasını ister. Onu tıklayacağız. Herhangi bir reklam zaten çıkıyor otomatik olarak. Bir kere mahsus tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra 15 dakika ücretsiz bir şekilde numara gizlemeden nasıl çıktığını görebiliyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi şu anda benim numaram çıktı. Sonuçları tıklayacağım. Burada gördüğünüz gibi KAZĞANLAR İLETİŞİM. Evet, buradan bu kadar kişi kaydetmiş. Yani en azından kime ait olduğunu çıkıyor. Bir tanesini tıklayacağım. Evet, şurada gördüğünüz gibi Ege Bayi, İzzet Halit Paşa, Telefoncu İzzet, Kazganlara İzzet KAZĞAN. Evet, bunlar bu şekilde kaydetmiş. Telefoncu İzzet, Telefoncu İzzet. Evet, burada gördüğünüz gibi sadece kendi numaram. Burada gördüğünüz gibi. En azından numara kime ait olduğunu çıkıyor. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.